Merhaba sevgili dostlar. Hepinize selamünaleyküm. Öncelikle geçen gün de videomu atmıştım. Hala daha devam ediyoruz. Bu arada. Biz ormanı gezmeye devam ediyoruz. Ki hala daha istediğimiz neticeye ulaşamadık. Ama çok az kaldığını hissediyorum. Bu kısımda bir yerde olduğunu da düşünüyorum. Çünkü hislerimizde yanılmadık bu zamana kadar Allah'ın izniyle, Allah'ın da yardımıyla. İnşallah bulup çözeceğiz. Yani şunu demek istiyorum. Bu video çok kısa bir video olacak ama amacım şu. Hani hep diyoruz ya, bizim insanlar diyor ya, yani bazı hocalar, cinci hocalar, işte cinlerimiz var. Biz cinlerimizi göndereceğiz, bulacağız. İşte bizim cinlerimiz yok. Biz kendimiz bazı işlemlerle, bazı sıvılarla, bazı öngördüğümüz şeylerle bu işleri yapıyoruz. Bundaki işte buradaki anlamak istediğiniz şey budur. Tekrardan söyleyeyim sizlere. Musallatın ne olduğu ve gerçek büyünün ne olduğu işte. İşte yapıldığında, gerçek büyülerin yapıldığında bulunamamasının tek sebebi de budur işte. Kandırılmanızdır. İşte çıkıyor A hoca diyor ki benim cinlerim var, ben cinlerimle çözeceğim. B hoca diyor ki ben muska yapacağım, tılsım yapacağım. Böyle bir kavram değil. Yani bir arabayı ele alalım, örnek verelim. Yani motor arızası var ama adam diyor ki size servis, abi sen eve git biz uzaktan yapacağız bilgisayardan. Böyle bir kavram yok. İşte biz de bu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi bu ormanı bizim burada kazmadığımız yer kalmadı. En az burada yani alabildiğiniz şu bölgelerde hiç kazmadıysak 15-20 yer kazdık. Bu nedir? Bu benim ilimsiz veya bunu hemen bulamıyor anlamına gelmiyor işte. Niye? Ben bunu zaten Bismillah deyip hemen bir noktada bulsaydım bu farklı bir kavram olurdu. Ben bunu hissederek yani aşama aşama, bölüm bölüm yaparak bir yerlere varmam gerekiyor. Belli başlı sıvıları kullanarak, belli başlı işlemlere girerek bunları aşmam gerekiyor. Ama çok az kaldı. Bunu hissediyorum çünkü kasılmalarımız falan çok yani bu yönde. Arkadaş biraz daha böyle detaylı bir şekilde çekerse buranın herhangi bir kurgu olduğunu ya da başka bir şey olmadığını size gösteririm. Bu videoları zaten en son editleyip komplesinde neler yaptığımızı, nasıl yaptığımızı ve ne şekilde yaptığımızı da sizlere anlatacağım inşallah. Arkadaşımızın da bundan önceki hayatını ve biz bunu çözdükten sonraki hayatını, bunun çözülüşünü de inşallah size göstereceğim bulduktan sonra nasipse. Onun hayatını da size anlatacağım. Arkası dönük bir şekilde anlattıracağım, emin olun yani. Hani bir kurgu yani <laughs> orada burada belli başlı insanlarla bir kurgu peşinde değilim. Allah'ın izniyle de olmayacağım da. Bu arada danışmanlarımız arıyor. Hastaydım biliyorsunuz, bakamadım, ilgilenemedim. Şimdi onlar soruyor sürekli. İstiyorlar ki konuşalım. Arkadaşlar hepinizden daha önemli olan bu arkadaşımın işi. Bu yüzden çok fazla sizinle ilgilenemiyorum. Ama bu işi çözdükten sonra emin olun Bütün vaktimle, bütün saatimle, bütün hayatımla size de yardımcı olacağım. Size dönüş sağlayacağım. Bu konuda da sizden çok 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 özür diliyorum ve anlayış bekliyorum özellikle. Birkaç ablam da özellikle onları çok böyle geri planda bıraktım, farkındayım İnşallah. Bu işi çözer çözmez. Çünkü bu arkadaşımızın sıkıntısı çok büyük. Arkadaş artık serumlarla sürekli hastanelerde zamanını geçirerek ayakta kalıyor. En büyük önceliğim bu. Hiç kimse de kusura bakmasın. Bu işi çözdüğünde Allah izin verirse hepinize dönüş sağlayacağım. Bu yüzden de Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Yakın zamanda bunu çıkaracağımızı, bulacağımızı ümit ediyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.